Merhabalar teraziler, yükselen burcu terazi olan arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Belki de aklınızdaki kişi terazidir. Şimdi terazi ile ilgili <laughs> ne anlatsam, ne anlatsam. Şimdi yoğun bir dönem arkadaşlar teraziler için. Çünkü şöyle yedi Eylül'de ay tutulmasında Balık burcunda. Yani etkileri dokuz Eylül sonrasına da yayılıyor. Zaten dokuz Eylül'den hemen önce Balık burcundaki ay tutulması Terazi burcunu özellikle iş, sağlık ve günlük düzen alanında etkilemiş olacak. Yani burada iş hayatıyla ilgili uzun süredir seni yoran, verimsiz hissettiğin ya da motivasyonu tüketen bir iş düzeni sonlanabilir. Bir projeyi tamamlayabilirsin ya da iş ortamında önemli değişikliklerle de karşılaşabilirsin. Şimdi sağlık açısından baktığımda rutinlere dikkat etmek gerekiyor. Yani e, rutinleri gözden geçirmekte yarar var. Özellikle uyku, beslenme, e, yani sağlıkla ilgili dediğim gibi bazı rutinleri gözden geçirmek isteyebilirsin. Özellikle burada işte uyku, diyet, beslenme, ses yöne-, stres yönetimi konusunda bilinçlenebilirsin. Tutulma sana artık şöyle bir şey söyleyecek. Yani bu zamana kadar ertelediğin herhangi bir şey varsa artık erteleyemezsin diyen bir enerji taşıyacak. Ve alışkanlıklar konusunda, yani bağımlılıklardan ya da sana iyi gelmeyen yaşam tarzından uzaklaştığında şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, güçlü bir itici gücün olacak ve diyeceksin ki evet, yani ben bunu yapabilirim. Çünkü bu tutulma aslında bir kapanışı işaret edecek ve dokuz Eylül sonrasında senin için şöyle bir durum gerçekleşecek. Artık bana hizmet etmeyen düzeni tamamen bırakıyorum dediğim bir dönem olacak. Şimdi on bir ile on dört Eylül arasında içsel anlamda derinleşmelerin ve farkındalıkların olacak. Yine bu dönemde gökyüzü seni biraz içe çekecek ve içsel anlamda farkındalığını da yükseltecek. Nedir bu? İşte bilinçaltın hareketlenebilir. Ee, geçmişte çözemediğin meseleler zihnine gelebilir. Rüyaların yoğunlaşabilir ve burada sezgilerin artabilir. Yani artık aslında senin işine yaramayan birçok şeyi bitirmiş oluyorsun. Dediğim gibi içsel anlamda derinleşeceksin. Hani geçmişte çözemediğin meseleler gündeme gelecek. Yine bu noktada rüyaların yoğunlaşabilir, sezgilerin artabilir, gizli kalan ya da fark etmediğin bazı durumlar ortaya çıkabilir. Özellikle on üç on dört Eylül civarında iş kariyerle ilgili e, planlarını sessizce gözden geçirmen faydalı olacaktır. Bugünler biraz arka planda çalışma ve hazırlık yapma günleri olarak gündeme gelecek. Peki aşk hayatımızda neler olabilir? Aşka bakıyoruz. on altı yirmi Eylül arasında ilişkilerde uyum çok önemli. E, dostluklarda destek, destek alacaksın. Yani Venüs'ün güzel açıları seni özellikle sosyal ilişkilerde destekleyecek diyebilirim. E, romantik ilişkiler, yani partnerinle daha keyifli, daha uyumlu, daha samimi vakit geçirebileceğin bir dönemde olduğunu düşünüyorum. Olabileceğini hissediyorum, biliyorum, görüyorum. Eğer yalnızsan sosyal çevrenden bir kişiyle, e, yeni bir yakınlaşma başlayabilir. Yine burada dostluklar, yani arkadaşlarınla aranda destekleyici bir enerji olabilir. Bu dönemde kurulan dostluklar uzun vadeli hale gelebilir. E, iş ortaklıkları, yani yaratıcılık ya da sanatsal projelerde başkalarıyla bir araya gelmek sana avantaj getirebilir. Bunu da söyleyeyim. Terazi e, doğası gereği ilişkilerden beslenir ve bugünlerde tabii ki kalbine iyi gelecektir diye düşünüyorum. yirmi bir Eylül Güneş tutulması, yani Başak Burcu'nda gerçekleşen Güneş tutulmasıyla beraber büyük başlangıçlar yapabileceğini de söylemek isterim. Yani bu tutulma senin için çok güçlü bir arka plan temizliği anlamına geliyor. Çünkü Başak senin on ikinci evinde, yani bilinçaltı, e, ruhsal derinlikler ve perde arkası konularını temsil ediyor diyebilirim. Evet, biraz daha inceleyelim bakalım neler olabilir. Şimdi arkadaşlar yirmi bir Eylül'de dediğim gibi Başak Burcu'nda değişimler var. Ee, arka plan temizliği dedim. Ee, Başak senin şimdi on ikinci evinde, yani bilinçaltı, ruhsal derinlikler ve perde arkası konularını temsil edecek. Ruhsal temizlik derken böyle seni yoran korkular, geçmiş yüklerinden arınmaya başlamak gibi konularla yüz yüze gelebilirsin. <coughs> Yeni rutinler burada çok önemli. Özellikle iş düzeninde ya da sağlıkla ilgili yepyeni bir başlangıç yapabilirsin. Yeni bir iş ortamı, yeni bir yaşam tarzı ya da iyileştirici bir terapi süreci de olabilir. Bunu da söyleyeyim. İçsel anlamda güçlenmelerin var ve daha önce göz ardı ettiğin duygularla yüzleşerek kendini daha güçlü hissetmeye başlayabilirsin. Yine burada e, bu tutulma sana kendini iyileştirme, yeniden doğma fırsatı verebilir. E, yirmi iki Eylül Güneş Terazi burcuna geçiyor. Artık böyle senin mevsimin başlıyor diyebilirim. Güneş senin burcuna geçtiğinde odak tamamen değişecek. E, dolayısıyla burada daha canlı olabilirsin, e, daha enerjik olabilirsin, görünür ve dikkat çekici olabilirsin.
Şimdi burada yine anlatacağım çok şey var. Çünkü mesela denge, dengesizlik durumları önemli olacak. Yani ilişkilerde dengeyi kurmak, güzellik, estetik alanlarında değişiklik yapmak isteyebileceğini görüyorum. Bu dönem senin için yeni yıl gibi çalışıyor. Önümüzdeki bir yılın bence temel enerjisini belirleyecek kararlar alabileceğin bir dönemde olacaksın. Ee, bu geçiş sana bir nevi yeniden doğum enerjisi verecek, haberin olsun. Şimdi bir de arkadaşlar e, retro gezegenlerinin etkisi var. Satürn retrosu. Yani Eylül boyunca etkili aslında bazı noktalar var burada. İş, sağlık ve hizmet alanında bazı sorumluluklarının yeniden ele alınması, e, ele gelmesi, tekrardan konuşulması ve bu konuyla ilgili üzerinden çokça geçmek anlamına geliyor. Yani çok çalışman gerekecek ama bence emeğin karşılığını çok uzun vadede alacaksın demek istiyorum. Yani aslında arkadaşlar Satürn Retrosu'yla beraber de emek karşılığını alması diyebilirim. Yani şöyle Uranüs Retrosu var, Neptün Retrosu var, Plüton Retrosu var. Bunların hepsini konuşalım. Şimdi Uranüs Retrosu'nda maddi konularda sürpriz gelişmeler var dediğim gibi yatırımlarını gözden geçireceksin ve risk almadan ilerlemen lazım. Şimdi Neptün Retrosu'nda özellikle iş ortamında kafa karışıklığı olabilir. Net olmayan durumları hemen çözmeye çalışma, zamanla açıklığa kavuşacak zaten. Plüton Retrosu'yla beraber aile, ev, köklerle ilgili bazı durumlar var. Ee, geçmiş meseleler tekrardan gündeme gelebilir. Yani ilişkilerde güç dengelerini fark etmen gerekecek, onu da söyleyeyim. Eylül sonunda strateji ve denge alanında arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Ayın son günleri sana yoğun bir görünürlük getirebilir. Yeni projeler, sorumluluklar, fırsatlar önüne gelebilir. Aynı zamanda iş ortamında rekabet ya da güç mücadeleleri olabilir. Bu dönemde diplomasi senin en büyük kozun olabilir. Yani terazinin doğasında olan denge ve uyum seni zaten kazandıracak bu konuda. Şöyle bir özet geçelim. dokuz Eylül sonrasında senin için ne olabilir? Birincisi yedi Eylül tutulması sonrasında iş ve sağlık alanında bazı kapanışlar var. İçsel alır, arınmalar ve ah konuşamadım. İçsel arınma ve farkındalıklar konusunda on bir on dört Eylül arasında dikkat ediyoruz. on altı yirmi Eylül'de ilişkilerde uyum ve destek önemli. yirmi bir Eylül güneş tutulması, yeni başlangıç ve ruhsal temizlik önemli. yirmi iki Eylül sonrası kendi mevsimine giriş ve yeniden doğum önemli. Ay sonu güç mücadelesi vereceksin ama diplomasiyle beraber bir zaferin var diyebilirim. Peki tavsiye olarak ben bu dönemde sağlığına çok dikkat etmen gerektiğini söylemek istiyorum.
Bir düzen kurman gerekiyor yani, öyle söyleyeyim sana ve bence, e, eskiyi bırakıp yeniyi başlatman gereken bir dönemdesin. Özellikle iş rutininde, ilişkilerde açık olman gerekiyor. Kalbini saklama, e, finansal risklerden kaçın ve özellikle retro döneminde finansa dikkat. Diplomasini kullan. <laughs> Ve ay sonu seni öne çıkaracak bazı şeyler olduğunu da söylemek isterim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim benimle birlikte burada olduğunuz için. Hoşça kalın.